İndir beni arabadan be. Yeter be. Ne biçim araba kullanıyorsun? Seni Taksiler Birliği odasına şikayet edeceğim.
Lan yürü git lan, senle mi uğraşacağım lan? İn lan aşağı. İn yürü git, defol. O kapıyı yavaş kapat bak, kafanı kırarım senin ha.
Hayır abi. Gerizekalı. Ne biçim araba kullanıyorsun? Seni şoförler birliği odasına da şikayet edeceğim.
Ya nereye şikayet ederseniz beni buluyorlar böyle zamanlarda ya. Deli midir nedir ya? Arabayı şuraya park edeyim diyeceğim de. Lan dayı selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya?
Burası benim park yerimdi.
E tamam da kapmışlar yerini, niye burada bekliyorsun ki? Allah'ım ya Rabbim, deli midir nedir? Kaç arkadaşlar kaç. Buradan da kaç. Ben valla bugün katil olacağım ya da kendimi keseceğim ya. Böyle, böyle bir şey olamaz ya. Çıldırırsın ya. İnsanlar var ya artık beynini kullanmaktan aciz oldu herkes ya. Hadi be kardeşim, ne bu yavaşlık be. Müşteri de yok ki etrafta. Şuraya bak, herkesin artık kendi arabası var. Herkes lüks yaşam içinde abi. Bu nedir ya? Müşteriyi de kendimiz arayıp buluyoruz artık ya. Kim o vuran lan? Lan öküz geldi mi görmüyor musun?
Bak işine kardeş.
Allah Allah, Allah Allah. Bugün fıttırdık arkadaşlar, fıttırdık bugün. Neyse gidelim şurada arabamızı durağa çekelim de belki birileri gelir. Ben arabayı şurada müsait bir yere çekeyim. Kendime çay may bir şeyler alayım ya. Bu nedir ya? Yolla bir taksi yolla. Ölüm taksiyle her şey yolunda. Aa, müşteri gelmiş galiba. Tırın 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 tırın. Oy Osman'ım nereye gidersin ya? Osman Aga'yı da özledim ya. Aha Osman Agam. Abicim nereye gidiyoruz şimdi? Ben seni nereye bırakayım? Sen yola yavaştan çık, ben sana söyleyeceğim nereye bırakacağını kardeşim. Allah Allah abi, ama aması yok kardeşim. Sen git, ben sana söyleyeceğim nerede bırakacağını. Tamam abi bağırma ya, Allah Allah. Arkadaşlar bugün yine manyağın tekine çattık harbiden. Bugün çattıkça çatıyoruz ya. Abi müzik ister misin? Müzik açayım mı?
Takıl kafana göre kardeşim, bana bir şey sorma.
Tamam abi bağırma ya.
Bağırırım kardeşim, sana mı soracağım?
Ya sabır. Lan illa şuradan çekeceğim emaneti şimdi, arkaya bir tane koyacağım suratına var ya, o olacak. Şunu bir şuraya bırakayım da. Aptal mıdır nedir ya? Deli ettiniz lan beni, delirttiniz lan. Açıyorum hayat miksimi de. Rahatsız olursan ol. Senin rahatını düşünen de kabahat be. Müşterimizi üzmüyoruz. Kafana göre git dedi. Ecele gidiyoruz o zaman kardeşim, hadi. Ahirette görüşürüz. Ananı avradını. Oy nasıl geçtin lan öyle, Doblo'ya bak. Kardeşim Doblo dediğim böyle makas atabilmeli. Ya yol çalışmasına burada mı destek oluyorsun be? Git az ileride dök taşını çakılını be. Kardeşim şu yol çalışma araçlarınızı alın yolun ortasından ya. Hem sol şeritte çalışıyorsunuz hem de sağ şeridi işgal ediyorsunuz. Yıkarım lan burayı ya. Dağıtırım lan burayı, anladınız mı? Dağıtırım lan. Adam gibi durun lan. Allah belanı.
<laughs> Gerizekalıya bakar mısınız ya? Burayı dağıtacağını sanıyor. Aptal kendisi dağıldı gerizekalı mal. Ben de bunlar buna. Ayak izi yapıyorlar buraya. Temizliyorum temizliyorum buraya ayak izi yapıyorlar. Şu ayak izlerini temizlemekten bıktım ya.
Arkadaşlar bu Doblo'yu ben yokken ılıcalılar kullanıyor. Gördüğünüz gibi vitesler ters, ayakları ters insanlar görürseniz onların cin olduğu söylenebildiği gibi bu Doblo'nun da cinlik özellikleri galiba bu. Vitesleri ters arkadaşlar. Evet, vitese bakarken çarpıldım. Ne, ne oluyor lan böyle bir anda? Arabayı düzgün kullan kardeşim, yeter artık ya. Abi tamam ama sen de nereye gideceğimizi söylemedin. Ben kafam karıştı. Direğe girdim ya. Yenice eskice.
<laughs> Bir daha öyle espri yapma, ağzına vururum senin ha. Lan sen niye orada duruyorsun yolun ortasında aptal? Ay son anda kaçtık arkadaşlar. Yolun ortasında durmuş ya. Adam donmuş, hava da soğuk değil. Nasıl donup kalabiliyor ben anlamıyorum ki. Bir üç mutlu jet doblomuzda geziyorduk abi. Bir müşteri bulduk. Aldık başımıza belayı, iyi mi? Ya yastık sen beni mutlu et bari be. Lan halimize güldün, ne hale geldik bak. Lan bagajdan dışarı mı çıksam ne yapsam? Lan vurmayın lan, vurmayın. Yardım edin lan, ölüyorum lan, yardım et abi abi. Lan hepsi senin yüzünden oldu lan yastık. Oğlum bu arabada da Punto. Önüne gelene Fiat Punto motoru mu takıyor lan bunlar? Abicim taksimetre yüz lirayı aştı, haberin olsun ha.
Benim paramdan sana ne kardeşim? Ödeyecek olan benim. Yürü işte, bekleme yapma be. Fazla da polislere yakın durma.
Niye abi, ne oldu?
Sana bir şey söylüyorsam yapma işte kardeşim.
Hayda. Bak önümüze çıkıyor bak. Aptala bak ya kardeşim. Polise yakınlaşma diyor adam. Bunlar ben polise yakınlaşayım diyor önüme çıkıyorlar ya. Sevdiceğim, yavrucağım, Doblo ne güzel bir arabaymış. Baya güzelmiş ya. Ulan neden yaptığını anladım arkadaşlar. Ducato'yu görünce aşka geldi. Ben de büyüyünce Ducato olacağım dedi. Takla attı enayi. Aa, ne eziyorsun lan mal? Aa, Kaya Giray çalıyor lan, YouTuber olan. Bak polislere yakın durma dedi. Biz de polise makas attık kardeşim. Hadi eyvallah. Bu Kaya Giray YouTuber'dı. Bir iki kaç tane şarkı yaptı. Sonra ne oldu? Bilen var mı arkadaşlar? Video atmıyor ama galiba artık. Ne güzel yorumlarla şarkı yapıyordu lan o, çok güzel. Aga be, eski YouTube. Aga be, aga be. Ee, ee, daha çok makas, daha çok makas, daha çok, daha çok, daha çok makas. Zor. Arkadaşlar makas atarken zortlayanlar burada mı? El kaldırsınlar. Makas atarken zortlayanlar kulübü. En başta ben bak, araba bile el kaldırdı. Sağ elini kaldırdı az önce. Hadi buradan geçelim o zaman. Şimdi gişelerden bedava geçeyim mi arkadaşlar? İzleyin. Bak bak gişelerden bedava nasıl geçilir? Hadi bakayım. Öndekine de geçirdik arkadaşlar. Hem gişelerden geçtik hem de öndekinin içinden geçtik. Abi taksimetre iki yüz lira oldu, haberin olsun.
Lan sus yeter, söyleme be.
Tamam abi kızma ya. Telefon çalıyor. Ben bir ona...
Açmayacaksın kardeşim telefonu.
Niye abi?
Telefonunu açmayacaksın ben varken.
Ama sen beni bildiğin rehin aldın ya.
Nereden anladın lan?
Abi bir dakika bir dakika, silahı indir abi. Abi indir silahı, lütfen indir abi.
Hadi sür sür, uzatma sür.
Mafya tarafından kaçırıldım lan. Lan mafya sen mi delisin ben mi deliyim lan? Bak ölüm mafyam var benim ha, ona göre ha.
Gelin kapışalım kardeşim o zaman mafyalara.
Gel lan gel, götürüyorum gel. Gel bundan sonra rota bende kardeşim ha. Mafyayım diye artistlik mi yapıyorsun lan sen bana? Sen bekle oğlum, bizim o mekana götüreceğim seni, orada aklını alırlar.
Yiyorsa gel emanetsiz teke tek kardeşim.
Arkadaşlar arabama mafya almışım. Çok mutluyum ya gerçekten. Hayatımın en şanslı günü herhalde bugün ya. Daha başka ne isteyebilirdim ki? Arabaya mafya aldık, yaşasın ya. Aa! Her an kafamıza sıkabilir. E boşuna demiyoruz kardeşim, ölüm taksi işte. Her zaman öldüren biz olacak değiliz ya. Gerçi şarkı çok iyi girdi. Bana sana bize bir şey olabilir yani. Aman Allah'ım ya. Ay önüme kırma, dur dur. Ölüm taksi özelliklerini kullanarak bu mafya atlatabiliriz belki. Ya da anlaşma yapabiliriz. Abicim kurbanın olayım, o silahı indir, alnıma dayama artık. Kurbanın olayım bak, Alnıma dayama şu silahı. Ben taksiyi sana bırakayım. Sen al istediğin yere git. Benim taksim boldur. Bizim çevre geniştir. Ben araba bulur gelirim.
Kardeşim ehliyetim olsaydı zaten sürerdim be.
Ben sana öğreteyim abi araba sürmeyi.
Bak o olur kardeşim.
Nasıl olsa taksi olduğu için fazla polis çevirmez. Özellikle içi boşken hiç çevirmez. Enayiyi kandıracağım arkadaşlar. Sanacak ki taksileri polis çevirmiyor. Ama ben plakayı ihbar edeceğim, arkasından mal gibi kalacak.
Ne fısıldanıyorsun lan sen orada?
Hiç abi, şarkı söylüyorum ya. Şarkı çok güzel değil mi? Hani diyor ya, sana bana bize bir şey olabilir. Yani aman diyorum, mafyayım diye kendine güvenme diyorum, tamam mı?
Lan bak sıkarım kafana.
Aman abi dur abi, şaka yaptım abi. Tırın tırınının abi, aman aman yapma. Amanın amanın gülübük. Bana yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez arabamızda viteslerimiz var, görüyorsun. En soldaki pedal debriyaj pedalı. Ona bastığın zaman vitesi değiştirebiliyorsun. Arabayı kaldırmak için birinci vites kullanırsın. Daha sonra iki, üç, dört, beş artıra artıra gidersin. Bak şu anda araba beşinci viteste ama buradaki vites göstergesine aldanma. Aracın ikinci şoförü ılıcalı olduğu için tersten kullanıyor. üç, iki, bir bitirişi. Bu taksi iyi ve bitirici. Bro gel taksime öldüreyim seni de.
Kardeşim hala ne konuşuyorsun sen ya?
Şarkı söylüyorum abi. Bak mis gibi şarkı abi, dinle.
Gidek ölüme.
Bak ne diyor? Gidek ölüme bro, gidek ölüme. Lan şarkı değişmiş. Ne ara değişti ya? Kardeşim gidek ölüme diyorduk ya. Gidek gidek gel gidek. Ölümüne gel gidek. Ölüm dediğin nedir ki? Bir nefes sonra. Uy, uy makaslara bak bak bak. Hadi bakayım doblucu. Ulan mafya bozuntusu. Şekillerin Paris ama fikirlerin paslı kardeşim. Ona göre yani. Oğlum benim taksimde zeminler kaygan lan. Sana buradan bir kayarım var ya. Gel bak, anlaşma gibi anlaşma. Bu Lamborghini'yi sana dızlayayım mı? Ulan gel tamam, hadi anlaşmayı yapalım burada gel. Bu kabul edilebilir bence. Ulan Lamborghini'ye bak. Lan nereye kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Abi sık kafasına sık. Ulan Lamborghini'ye kafa tutuyorum Doblo'yla. Hayırdır birader lan? Ha? Hadi yallah. Abicim beş yüz lira tuttu abi. O beş yüz lirayı bana verdi. Lan parayı vermeden kaçtı lan Lamborghini'yi alıp. Ulan dolandırıldık lan arkadaşlar la. Adam Lamborghini'ye bindi bastı gitti lan. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buradan da Bolululara selam olsun. Mafya tarafından dolandırılmış durumdayız şu anda. Neyse en azından taksimizi kaybetmedik. Bizi öldürmedi. Yani yine ucuz yırttık aslında. Allah mafya bozuntusu işte kendini bir şey sanıyor. Ben aracı şuraya çekeyim de gideyim birazcık soğuk bir şeyler alayım kendime arkadaşlar. İyi değilim çünkü pek ya. Yoruldum bugün bayağı, delilerle uğraşıyoruz hep. Yeter be. Hava kapalı ama akalım. Çok akarsın ya. Ben gideyim şuradan yiyecek içecek bir şeyler alayım da geleyim. Vallahi yorucu bir gündü. Lan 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 bu benim taksi değil mi lan? Lan alo alo taksiyi getir. Abicim abicim taksi benim taksim abi. Abi yapma, nereye gidiyorsun gözünü seveyim. Ekmek teknem o benim. Buraya gel ne olur gel. Abi gitme, yalvarırım gitme lan. Taksiyi çaldılar arkadaşlar ya. Taksi çalındı lan. Polis arayın alo. Lan kimse yok mu?
Yardım edebilir miyim? Ne oldu sana acaba?
Abla taksiyi çaldılar lütfen, telefonum içinde kaldı. Polisi arayabilir misiniz lütfen, ne olur ya. Allah'ım ya ben battım gittim ya. <laughs>